Liseler Komisyonu Karavan'ı liselere ilerliyor. Karavan grupları yeni bir dünyada inecek var diyen lise gençliğinin heyecanıyla vites yükseltiyor. Karavan gruplarımızın haftalık buluşmalarında samimiyet, birliktelik ve kardeşliğimizi pekiştiriyoruz. Lise okul başkanımız öncülüğünde birlikte hareket etmenin, sorumluluk almanın, eğlenmenin ve öğrenmenin gaye edildiği karavan gruplarımız, Liseler Komisyonumuzun teşkilat, eğitim ve sosyal faaliyet çalışmalarının gerçekleştirildiği merkezi ve ana çalışmamızdır. Lise gençliğine heyecan ve aksiyon çağrısı olan karavan grupları, her ay için hazırlanmış eğitim, eğlence, sosyal sorumluluk, liderlik ve ekip çalışmalarıyla on iki ay için on iki ayrı tematik yol izliyor. Karavan gruplarımız, çay buluşmaları, kitap ve film tahlilleri, örnek şahsiyet çalışmaları, doğa gezileri, çadır kampları, halı saha ve havuz programları, sosyal sorumluluk projeleri, farkındalık çalışmaları, online ve sosyal medya etkinliklerine tüm lise öğrencilerini davet ediyor. Ayrıntılı bilgi ve fikir alışverişi için standlarımıza bekliyoruz.